O rahmetli Mansur da yeni nişanlı dedi ki koma neye giderse egilmede cüzdan düşeyim. Cüzdan düşeyim, ben de sabahından konu koyuyorum, baktım cüzdan konu aldım, baktım para, soydum götürdüm. Akşamleyin geldim. Allah bu aziz günler günler makamı cennet ol. Akşamı göze durduk ki Mehmet Ağa ne etmek ya.
Evet. Çobanlardan ayrı ekmek yemezdi değil mi?
Ha yok. Taştan enişteyle rahmetli Şenlik Ağa diyedi ki baba senin yok. Niye? Siz de diyeceksiniz ki babamız yemeğini işini yiyor. Makamı cennet olsun, onun işi bakşaydı. Evet. Odanın kapısını açtım, baktım taştan eniştenle Şenlik Ağa ağız ağız oturuyor, nökerler şeye sıkılmış. Mehmet Ağa da minderin üstünde oturuyor. Yüzünden bir kere düşse kırk parça olur. Geri çıktım. Dedim hele Seyfan'a sorayım. Bakın ne olmuş bu odada bu bozuk düzen. Sonra ben odadan çıkmadan Seyfan'dan sordum. Dedim Seyfan ne olmuş ki odada böyle bir bozuk düzen? Dedi ki dayı şey diyor dedi. Mehmet Ağa parayı kaybedip şey Taştan eniştenle Şenlik Ağa diyor ki de, babamız parayı gizletti. Öbür oğullarına sebep. Mehmet Ağalarını kanlamış nökerlerini yakasını siz çıkarttınız parayı. Kendi kendime düşündüm. Dedim ola hakkım kezende bu yani orucumu tutayım namazımı. Bu adamın evini de perperişen ederim, huzuru meşerde. Cenab-ı Allah hakkı benden soracak. Geri döndüm geldim öyle aynı bile senin kimin karşısında oturdu.
Seni de çok severdi değil mi?
Ha, seslendim Mehmet Ağa dedim, bir ses vermedi. İkinci de dedim ya Mehmet Ağa ne olmuş ben de duyuyorum. Dedi ya duysan ne olacak dedi. İnsan dedi her zaman bir çift olmaz dedi. Dedim olmaz ama niye kızıyorsun? Ben ne diyorum aklı duymayacağım dedi. Dedi ki ya parayı kaybetmiş ya. E Mehmet Ağa hakikaten paraydı ki. Ben gözü kormuyor diyor, erkeği sattım. Gene ben akıl dedi. <laughs> Dedim gözüm kurda yürüdü, parayı sen aldın, ben ne bileyim ki ne aldın. O zamanın parası yeni elli tarafında. Menderes hükümeti kurdu.
Dedim, e, üç bin yedi yüz lira paradır. E Mehmet Ağa neyin içindeydi ki? E, hele buraya bak dedi, savcı olup benim ifademi alıyor. Dedim o savcı ifadeyi düzeltecek. Onun için senden ifade alayım. Dedi ki bir kara kesenin içinde çıkarttım cebimden, aha seni kesen. Allah sen makamını cennet. Ben de senesine ne dönmüşüm iki yüz liraya, iki yüz liraya otuz dokuz ay dedi.
Amin. Evet.
Çıkarttı, saydı parayla. O yerden benden böyleydi. Kalktı bak böyle ağzım gözüm. Nökerler de oradan kalktı, beni havada oynadılar. Ne diyeceksin? Senden Allah razı olsun. Sen bizi kurtardın sen. beş yüz lirasını çıkarttı bana dedi.
Sana bahşiş verdi beş yüz lira ha?
E, anam sütü kim dedi halalı. Bu parayı oğullarımda bulaydı vermez. Şimdi Seyfan anasına duruyordu satın gübüme. Onun için diyedi ki satın onun altın olsa değmez.
Kaç tane nöker vardı dede?
İki nökeri.
He.
Bir de ben kırk nüfus ediyoruz, kırk nökerlerine.
kırk nüfus.
Ha.
Çok sevilen sayılan bir adamdı değil mi dede?
Ha. Ya niye sen ya? Bak bak sen. Bir gün ekmek götürmedim. Gidiyor biraz dolanır geliyor.
Hı.
Rahmetli Salat'ın mama diyor ki ya çoban ne kafes etti ne ekmek götürdü.
Hı.
Koyunu getirdim ama Yıldız da benden beraber koyunun otunu motunu o veriyor. Geldim koyunu ota bıraktım, pencereye vurdu. Gel içeri dedi. Gittim oturduk biraz bu yanı bu yanı konuştuk. Dedeye dedi sen dedi benim benimle niye söylüyorsun dedi. Dedim haşa Mehmet Ağa ben niye söyleyeyim sana? E, adamlığın görüyorum, insanlığın görüyorum ben o, dellendim mi ki sana küfür edeyim? İspatım dedi ögen getireceğim diyende hep hepine belim kırıldı. Dedim Mehmet Ağa. Dedi, e dedi sen ekmek götürdün mü? Dedim yok. Ha, gittim geri döndüm dedi.
Yani çöle erzak niye götürmedin dedi. Ha.
Dedi şey, ha orada çıksın da bir yolcu rast geldi dedi. Diyecek ey çoban, baban hayrına yapmaz, babasının hayrına ben hep kafes etmedim, acım bana bir yok. Sen diyeceksin yoktur. O ne bilir ki sen getirme. Ha seni saklayarak haberi olsun. Ha küfür etmedim mi dedi sen.
<laughs> Evet.
Oradan bak, dedeceksin arkadaşlar gelecek. Onlar ekmek çıkaracak, sen çıkartmayacaksın. Onlar da diyecek, ulan kakaştı böyle olsun, bak ne çobanın ekmek koymuyor. Ha gene sen küfür ettin dedi.
<laughs>
E benim ekmeğimi mesir girsin dedi. Yediğini ye, yemediğini de aman aman eve getirmeyesin. Arvatlar seni acından öldür. Diyecek götürür ufacık getirir. Köpeğe ver, danasıya ver, nakızıya ver. Ekmeği geri getirmeyesin. Bak bu dualarını makamı cennet olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Ha ben ettim.
Evet.
Sana kurban olayım.